Amerika, New York City, Manhattan'dan merhaba. Ben Lale.
Ben Gökhan, eşim nereye bu hafta dünyanın en pahalı parkında, Central Park'ta. Hadi başlayalım.
Evet, Central Park'ın yüz ölçümü sekiz yüz kırk üç dönüm, yani yaklaşık üç nokta kırk bir kilometrelik bir alanı kaplıyor. Bu da İstanbul'da tarihi yarımadanın yarısı kadar düşünebilirsiniz. Oldukça geniş bir arazi. O yüzden de zaten dünyanın en pahalı arazisi ve bu en pahalı araziyi de halka sunmuşlar.
Central Park çok büyük bir park, inanılmaz büyük yani. Lale'nin de dediği gibi adamlar burayı, burası aslında Manhattan'ın göbeği ve dünyanın en pahalı arazisi ama burayı park olarak kullanmışlar.
Şehrin nefesi.
Şehrin nefesi, biz buraya sürekli geliyoruz, kaçıyoruz. İnanın kendinizi böyle şehirden, o koca binaların, yüksek binalardan at, buraya attıktan sonra e, sanki bir ormana gelmiş gibi hissediyorsunuz. Hatta böyle Central Park'ın daha böyle içlerine, derinlerine doğru giderseniz şirinleri bile görebilirsiniz <laughs> diyecekmişim.
Orman var. <laughs>
Dermişim. Ee, orman var, şelale var, dere var, yapay da olsa göller var.
Orman var, bildiğiniz orman var.
İnanılmaz aktiviteler var.
Yani adamlar bin sekiz yüz elli sekizde burayı yaparken gerçekten her şeyi düşünerek, tasarlayarak yapmışlar.
Evet, biz size Central Park'ta yapılacak aktivitelerin hepsini anlatacağız. Ama siz Central Park'ta gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapın. Gelin çimlerde yatın, yuvarlanın, piknik yapın. İşte kayağa binin,
Kayalıklara, kayağa binin, kayalıklara çıkıp resim, fotoğraf çekin.
ne isterseniz yapın, sporunuzu yapın, koşun. Burası harika bir yer. E, buralara gelirseniz e, mutlaka Central Park'ı ziyaret edin. E, gelemeyenler için de eşimli nereye ziyaret etmiş kadar sizi götürecek, gezdirecek.
Evet, şimdi biraz Central Park'ın tarihinden bahsedelim. Aslında Central Park yapılmadan önce burada bir köy varmış ve buna da şey diyorlar, Afrikalı Amerikanların köyü olarak geçiyor. O zaman için tarihi bir önemi var çünkü ilk defa Black Free People Community diyorlar. Yani özgür siyahi insanların gelip buradan mülk aldığı araziyi düşünün. Şu an biz tam olarak o arazinin üzerindeyiz. Bu siyahi Amerikanlar için oldukça önemli bir tarihsel boyut. İşte üç tane kilise var, yaklaşık elli tane ev var, iki tane okul var gibi önemli de yerleşim bir yeri varmış. Hatta okuduğum makalede şey diyordu, işte insanlar Hudson River'a çok yakın olduğu için verimli bir arazi toprağıydı. Fakat daha sonra kamulaştırma fikri geliyor ve Seneca köyünü maalesef bin sekiz yüz elli yedi yılında zorla yıkıyorlar. Yıktıktan sonra da bin sekiz yüz elli sekizde de Central Park inşa ediliyor. Aslında Seneca'nın belki de yıkılmasaydı varlığı bambaşka olacaktı ama bir yandan bakınca da Central Park yapıldı. Böyle şey, kopuk bir bağlantı var. Ve Seneca köyü aslında birazcık gizli kalıyor. Hakikaten Central Park'ın altında yatıyor. Ve bin dokuz yüz doksanlarda The People and the Park diye böyle, yani park ve insanlar diye bir araştırma, tarih bilimci bir araştırma yapıyor ve Seneca köyünü ortaya çıkartıyor. iki bin bir yılında ise arkeolojik araştırmalara başlıyorlar ve aslında çok yeni iki bin on dokuz yılında ise da burayı böyle şu birazdan göstereceğiz tabelalarla neyin nerede olduğunu belirliyorlar, koyuyorlar. İşte çocuk oyuncakları, çocuk ayakkabıları, mezarlıklar, tabaklar, bu tarz kalıntılar bulmuşlar bu yaptıkları arkeolojik kazıda da. Central Park'ın da böyle bir tarihi var aslında. Üzücü birazcık. Öyle, hadi birazcık da mutlu yerlerine gidelim diyorum.
Neyse, Allah'tan köylüleri çıkarıp buraya A V M yapmamışlar da böyle park yapmışlar, değil mi?
Ey, evet, sinek geliyor bu arada, kusura bakmayın.
O köylüler başka yere de taşınabilir ama parklar her yere yapılamaz.
Hatta okuduğum bir makalede de şey diyordu aslında buradan hani Seneca köyü yıkılınca işte Harlem'in de temelleri atılmış oldu diyordu.
Evet. Harlem doğmuş oldu yani. Buradan oraya taşındılar.
Evet.
Neyse tabii insanları <laughs> evlerinden, köylerinden, barklarından etmişler ama en azından burayı yapmışlar.
İşte şu istimlak meselesi aslında devlet kamulaştırma kararı alınca ama şimdi düşününce de tamam yeni bir yer de sağlamışlar halka diyelim.
Evet.
Tabii hiç kimse istemezdi evinin yıkılmasını ama şahane de bir New Yorker'lara şu anda alan var.
Hadi bakalım.
En azından Gökhan'ın da dediği gibi A V M vesaire yapılmıyor. Bu ağaçlar yıkılmıyor.
Evet, Central Park'ta her şeyi yapabilirsiniz dedik. Bunlardan biri de doğum günü kutlamaları. Arkamızda gördüğünüz yerde birazdan bir doğum günü kutlaması olacak. Böyle geliyorlar, düzenliyorlar, hazırlanıyorlar ve şahane doğanın içinde bir aktivite çıkartmış oluyorlar kendilerine.
Evet, buraya ayrıca piknik yapmak için de gelebilirsiniz. Biz de buraya ikinci bölümümüzde gelmiştik. E, harika bir piknik yapmıştık, onu çekmiştik ve e, Amerika'da yaşam, maliyet, masrafları konuşmuştuk. E, şimdi siz e, o videomuza biraz göz atarken biz de kaleye doğru, meşhur kaleye doğru e, yol alalım.
Haydi.
Geldin Amerika'ya, master'ını yapıyorsun. Beğendin ve kalmak istiyorsun.
Hı hı.
Ama kalabilmen için sponsor firma bulman lazım.
Evet.
En büyük önünde insanın e, stres yaratan o.
Rahattan çıkmışsınız, konfor alanınızdan, lüksten çıkmışsınız.
Tabii.
Böyle bir anda pıt böyle gidiyorsunuz.
Yani ama sevgili
Zaten birbirlerine karşı ön yargılılar. İşte siyah, beyaz bu ayrımlar olabiliyor.
Ergin yirmi yıldır Amerika'da ve Amerika'nın her yerini gezmiş bir arkadaşımız. Yani ortasından, batısından, doğusuna şu anda New York'ta her yerini yaşamış ve her yerinde yaşamı tecrübe etmiş. Çok değerli bir arkadaşımız.
Um, oh, tell me how you could just leave my side and just forget me and all the things we did together.
Central Park elli dokuzuncu caddeden yüz onuncu caddeye kadar uzanıyor. Gerçekten çok büyük, devasa bir park Manhattan'ın göbeğinde.
dokuz bin tane bank var Central Park'ta.
Got yourself someone new who's not for you. You're not worth it, but I can help myself again to keep thinking of you. I can't let go, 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 let, let, you got me. No forgiving, no forgetting, but I keep missing.
Central Park şöyle dikdörtgen olarak düşünürsek Central Park'ın etrafında en pahalı Manhattan'ın, New York'un en pahalı evleri var diyebiliriz. E, arkamda görmüş olduğunuz şu uzun bina da, en uzun bina da rahatça görüyorsunuz. En üst katı tam iki yüz elli milyon dolar. E, T L ile çarpmayın, zaten çarpamazsınız. E, onun yanında da birçok pahalı ev var. Zaten o elli yedinci caddeye Billionaire Row diyorlar. En pahalı evlerin olduğu cadde. Yani şöyle New York'a geldim, Manhattan'ı gören bir evde, Central Park'ı gören bir evde oturayım diyorsanız öyle bedavaya göremezsiniz. Para verip buraları görmeniz gerekiyor. Yani her yerde olduğu gibi burada da her yerde olduğu gibi burada da money talk.
No forgiving, no forgetting, but I keep missing.
Burası da Sheep Meadow. bin dokuz yüz otuz dörde kadar burada hala koyunlar otluyordu. Dolayısıyla buranın adı da Koyun Çayırı olarak geçiyor. Burada herkes gördüğünüz gibi yatıyor, yuvarlanıyor, piknik yapıyor, güneşleniyor. Burası da Central Park'ın oldukça büyük ve meşhur bir alanı. Ayrıca Amerikanların bildiğiniz gibi en meşhur sporlarından biri beyzbol. Burada da onların rahatça oynayabilmesi için bir alan oluşturulmuş.
Um, you're not worth it, but I can help myself again and keep thinking of you. You. You're not worth it, but I can help myself again and keep.
Şu anda da Central Park'ın içinde bulunan Shakespeare'in bahçesine geldik. Bu parkta Shakespeare'in oyunlarında geçen birçok bitki türünü bulabilirsiniz. Hatta hemen hemen çoğunu bulabilirsiniz eğer e, merakınız varsa. Şu anda bir güneş saatinin önünde duruyorum. Aynısı İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda da var olduğunu biliyoruz. E, burada bir önemli detay da şu anda ekranda görmüş olduğunuz bankta şöyle kulakları var kenarlarında. Bu kulaktan bağırınca, konuşunca diğer kulaktan duyuluyor. Ama orada insanlar olduğu için biz onu yapmadık. Central Park'a gelirseniz bu bahçeyi de görün. Biz de bugün ilk defa geldik buraya aslında. Ben çok beğendim. Burayı araştırırken biraz gördük. Çok beğendim. Bayağı hiç daha önce görmediğimiz bitki türleri var.
Evet, şimdi Gökhan'ın da bahsettiği gibi burada Shakespeare'in oyunlarında geçen bütün çiçekleri bulabilirsiniz dedik. Ve her bahsedilen çiçeğin altına da oyundan şeyleri koymuşlar, replikleri koymuşlar. Muazzam bir bahçe. Bu arada Central Park gez gez bitmez. O kadar büyük ki bir gün değil, bir hafta değil, gerçekten her gün gelip farklı bir köşesini keşfedip o köşeyi de doya doya yaşamak gerekiyor. Evet, şu an Central Park'ın içindeki kalenin olduğu yerdeyiz. Burası ne zaman inşa edilmişti? bin sekiz yüz altmış dokuz yılında inşaatı bitiyor ve Central Park için tarihle doğayı bir araya getiren nokta olarak düşünülerek tasarlanıyor. Eskiden burayı hava raporunu, yani havayı gözlemlemek ve buradan hava raporunu halka duyurmak için kullanmışlar bir süre sonra ama kapatmışlar.
Burası da Central Park'ın
<laughs>
burası da Neyse, Allah'tan önümüzde poğaça yemedi. İlk videomuzda önüm biz anlattık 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 böyle anlatırken en sonunda geldi biri böyle kameranın önünde poğaça yedi. Bazen öyle şeyler olabiliyor. Neyse, burası ayrıca Central Park'ta görüp görebileceğiniz en yüksek nokta. Yani Central Park'ı kuş bakışı pek göremeyebilirsiniz. Çok yüksek değil ama en yüksek noktası burası diyebiliriz.
Evet.
Şimdi evet, şimdi kalenin üstüne de çıkacağız birazdan.
Buradan harika fotoğraflar çekersiniz.
Ee, oradan size daha güzel böyle panoramik bir şekilde Central Park'ı göstereceğiz. Başka buranın önemi var mı anlatmadığımız?
Bir de e, içeride işte Central Park'la ilgili küçük bir, nasıl diyeyim, hediyelik eşyacı var, evet.
Ha, hediyelik eşyalar e, almak isterseniz e, burayı tercih edebilirsiniz. Fiyatlar biraz pahalı olabilir.
Her yerde olduğu gibi turistik mekan.
Turistik bir yer. Hadi şimdi şu kalenin üstüne çıkalım.
Hadi çıkalım.
Kalenin üstüne çıkmadan önce şunu da söyleyelim. Eğer buralara yazın yolunuz düşerse mutlaka Central Park'ta gösterilen ücretsiz konserlere katılın. Harika konserler oluyor. Özellikle caz konserleri oluyor. Biz bir, birkaç tanesine gelmiştik. E, mutlaka onlara da göz atın.
Hatta Shakespeare in the Park diye de Shakespeare'in oyunlarını da e, burada sergiliyorlar. Hatta bazılarını da ücretsiz olarak halka sunuyorlar.
Evet, Manhattan'ın ortasında Central Park'ta balık tutabileceğini biliyor muydunuz? Evet, buraya gelip oltanızı alıp burada balık tutabilirsiniz. E, tabii ki bir şartı var. Yakaladığınız balığı e, salma şartıyla. E, bu göllerde aynı zamanda kaplumbağalar da yüzüyor balıklarla birlikte. Ama buraya gelip o e, avlanma faaliyetini de yapabilirsiniz.
Ördekler de var hatta.
Evet.
Evet, arkamda gördüğünüz anıt New York'un en eski sergilenen anıtlarından biri. Yani dikili taşı tam üç bin beş yüz yıllık. Madem tarihe değindik, şuna da değinmeden olmaz. Central Park'ı çevreleyen üç tane müze var. Bunlardan biri Metropolitan Müzesi. Biz sizler için Metropolitan Museum'a da gittik. Onu da çektik. Çok yakında sizlerle. Evet, bir tarafında, doğu tarafında Metropolitan Museum'la Guggenheim var. Orada tablolar bulabilirsiniz Guggenheim'da. Metropolitan'da tarihe dair her şey var. Öbür tarafında, yani batı tarafında ise, ise American Natural History Museum var. Onu da batı tarafında sergileniyor. Yani aslında Central Park'ın etrafında da sanatı katmadan duramamış Amerikanlar.
Evet, Central Park'ta da bizim şansımıza kartal denk geldi önümüze. Şu anda da bunu çekiyoruz. Gerçekten çok yaklaştık. Çok heyecanlı. Wow. Evet, herkes toplandı fotoğraf çekmek için. Evet, ne yapmaya çalıştığını şimdi anladık. Ee, squirrel'ları, neydi squirrel'ın Türkçesi?
Sincap.
Sincapları yakalamaya çalışıyor. E bir de doğanın bir dengesi. Central Park'ta bunları da görebilirsiniz.
Ben size daha değişik bir anımı anlatayım. O gün Gökhan yanımda yoktu. Gerçekten ayağımın bir karış yanından rok, rakun geçti ve ben o sırada not alıyordum. <laughs> İnanamadım yanımdan ne geçtiğini. Şöyle bir anda bir kafamı kaldırdım ve insanlar elinde kameralarla koşturmaya başladılar. Şu kadarlık bir rakun ayağımın yanından geçti.
Yani bakar mısın, aslında şehrin ortasındayız. Dünyanın merkezinin ortasındayız ve burada yahşi, yahşi, vahşi bir yaşam da görebiliyoruz.
Yahşi. E, daha bence bunun ötesi yok. Ben her zaman bunu diyorum. Ateş böceklerinin, cırcır böceklerinin seslerini duyabiliyorsunuz. Cırcır böceği miydi, ateş böceği mi?
Burada hayat var.
Ateş böceği ses çıkartır mı?
İkisi de, ikisi de var. Cırcır.
Cırcır, yanlış söyledim. Ay çok böcek var ama. Öyle bir <laughs> şeysi var.
Kartal var lale, böcek olmaz mı?
Hayır, sabahtan beri ısırılmadık yerim kalmadı yani. Hele Shakespeare'in Garden'da yediler beni arkadaşlar.
E her bitki var orada, her çiçek var.
Evet, kahvemizi aldık. Daha doğrusu Gökhan limonata, ben kahve aldım. Şimdi Central Park'ta böyle çok olmasa da hem doğusunda hem batısında böyle bir iki tane kafe var. Ee, ve bu kafelerde işte oturabilirsiniz ya da böyle alıp gezip yürüyerek parkın tadını da çıkartabilirsiniz. Bu bir avantaj. Bir de parkın belirli noktalarında seyyar satıcılar var. İşte sosislidir, dondurmadır, su, içecek gibi şeyler satıyorlar. Ama benim en sevdiğim kısımsa bunlara ek olarak soyulmuş meyve ve salatalık bulabiliyorsunuz. Bence bu inanılmaz ve güzel bir detay. Tabii ki de bir tek muhtemelen buna sevinen <laughs> benimdir aramızda şu anda.
<laughs> Ben böyle daha böyle sosisli, simit tarzı şeyler arıyorum.
Bu arada az önce şahane bir olay yaşadık. Şöyle kahveyi alıp aldıktan sonra bir beş dakika dinlenelim diye bir banka oturduk ama bilin bakalım ne oldu?
Kuş pisledi. Kuş mudur, ördek midir?
Kuş.
İkimizi aynı anda sektirdi.
Kuş mu? Yani bizi ikimizi aynı anda nasıl buldu? Biz şimdi birazdan piyangoya.
Evet.
Niye böyle bir şey var bilmiyorum ama
Yani şimdi Central Park'ın başka bir noktasındayız. Burası Boathouse. Türkiye'de de var böyle göllerin yanında e, binilen tekneler, kayıklar, ufak böyle kürek çekilen. E, Central Park'ta da aynısı var. Buraya da gelip e, bu teknelere binebilirsiniz. Oldukça e, romantik görüntüler oluşturuyor. Şimdi birazdan onları da size göstereceğiz. Ayrıca Boathouse'un yanında şöyle bir restoran da var. Orada da birbirinden güzel yemekler var. Onları da tercih edebilirsiniz ve e, göle sıfır şöyle oturma fırsatınız olursa çok da romantik bir yemek yiyebilirsiniz.
şu an tadilatta muhtemelen kapalı ama genelde açık oluyor.
Genelde açık, evet. Burada da sıra var. Epey bu kayıklar,
Tekneye binmek için, ay tekne ne ya?
evet bu kayıklar Central Park'ta oldukça popüler. Öndeki sıradan da belli.
Evet, sonunda biz de bir şeyin çekimine denk geldik. Arkamızda muhtemelen bir reklam filmi, bir dizi çekimi ya da bir film çekimi olabilir küçük çaplı. Evet, aydınlatıyoruz. Bir reklam filmi için çekilen karelermiş.
There are places I remember all my life, but some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have been my life. I love them all. There is no one compares with you, and these memories lose their meaning. When I think of love as something new, though I know I'll never lose affection. Oh, I know I'll often stop and think about them in my life.
Evet, şimdi de parkın aslında en önemli noktalarından bir tanesindeyiz, West tarafında. Şu anda John Lennon'ın meşhur müzik grubu, İngiliz sanatçı The Beatles'ın üyelerinden John Lennon'ın anıt parkındayız aslında ve Central Park'ta bu kısım ona ayrılmış. Neden burası? Çünkü tam yanında hemen şu yolun kesişiminde evde oturuyordu ve orada öldürüldü, cinayete kurban gitti. Dolayısıyla eşi ve arkadaşlarının uğraşı sonucunda Central Park'ta e, bu anıt yapıldı onun adına. E, burada da neredeyse her gün, hafta sonları kesin ama her gün Beatles'ın, The Beatles'ın şarkılarını çalan gruplar buraya geliyor. Hadi bakalım şimdi onlara yakından bakalım.
Imagine all the people
Bu arada parkın her köşesi fotoğraf çekmek için muazzam. Arkamda gördüğünüz alan onlardan biri. Ben buranın gerçekten her yerinde boy boy fotoğraflar çektim. Her ne kadar paylaşmasam da.
Zaten burada birçok dizi, film, hem Amerikan hem yerli ne çekilmişti sen bana söyleyip duruyorsun.
Ha, Asmalı Konak. Bu arada Asmalı Konak filmi.
Kınalı Kar mı, Asmalı Konak mı neydi?
Nedense böyle bir işte genç yaşta izlemenin vermiş olduğu etkiler.
Hepimiz izledik.
Ee, şey yok, böyle buraların altından geçerken hep bir o film yüzünden böyle bir hızlı adımlarla geçiyorum <laughs>
Vurulacağım diye mi? Evet, Eşim Nere'den bu haftalık bu kadar. Umarım sizlere Central Park'ı biraz olsun gösterebilmiş, buranın ruhunu yaşatabilmişizdir.
diyoruz.
Evet.
Ve veda etmeden önce sizden ufak bir isteğimiz var. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Evet, bizimle bu maceraya katılmak, gezmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olunuz, oldurunuz.
Olurunuz.
O zaman bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Imagine all the people living life in peace.